Bugün safımızı belli etme vaktidir. Bugün İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmek için su taşıma vaktidir. Bugün ateşi yakanların yanında değil, söndürmek isteyenlerin yanında olma vaktidir. Bugün Firavun'un karşısında olmak yetmez, Musa'nın yanında durma vaktidir. Şimdi aklınıza bir soru gelebilir. Belki günlerdir, aylardır, yıllardır bu soru sizin aklınızı kemiriyor olabilir. Hocam bu kadar dua ediyoruz, bu kadar beddua ediyoruz. Kabe'nin yanında, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de bu kadar gözü yaşlı Müslümanlar dua ediyor. Neden Allah müdahale etmiyor? Neden Allah kahretmiyor? Allah kadirun ala kulli şeyindir. O her şeye gücü yetendir. Neden dualarımızı kabul etmiyor diye sorabilirsiniz. İşte bu sorunun cevabını Kur'an-ı Azimuşşan'da Muhammed Sure-i Celilesi'nin 4. ayet-i kerimesinde Allah bizim bu sorumuza cevap veriyor. Buyuruyor ki: وَلَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَنْتَصَرَ مِنْهُمْ. Eğer Allah isteseydi sizin intikamınızı onlardan alırdı. وَلَكِنْ şu kadar var ki لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Allah sizi birbirinizle imtihan ediyor. Şu anda biz imtihandayız. Kardeşlerim, şu anda o kardeşlerimiz savaştadır ama en